2. Tanrıçalık. Doğal toplumun ve toplumsal yaşamın öznesi olarak kadın. Her varlık bir oluşum sürecine tabidir. Zaten zaman kavramını anlamlı kılan da bu oluşumun gerçekleşme süresidir. Mekanik paradigmanın donmuş zaman algısının tersine zamanın oluşumla bağı eksenindeki tanımlar, daha doğrusu sonuçlara götürür. Her yapı, kurum, kimlik kendi zamanına sahiptir. Oluşum zamanımızı sosyolojik zaman tanımına oturtarak ifade edersek daha anlamlı yorumlar geliştirme imkanı yakalayabiliriz. İnsan ya da kadın doğası dediğimiz şey basit değildir. Sürekli bir oluşum ve farklılaşma halindedir. Ancak bu farklılaşma ve değişimin dayandığı bir varlık gerçeği de vardır. Bu değişim ve farklılaşma sürekli biçimde ilerleyen, gelişen temelde değil, bazen de gerileyebilir karakterdedir. Bu açıdan zaman tanımımızı varlığın oluşum ve dönüşümü temelinde ele alırken negatif temeldeki dönüşümleri de gözlemleyebiliriz. Oluşum süreci aynı zamanda tarihselliktir. Tarihsellik de ne sabit, kısır bir döngüsellik ne de düz çizgisel ilerleme temelindedir. Tarihselliğin genişleyen, derinleşen döngüler temelinde ya da birçok derenin katıldığı bir nehir gibi tanımlanması da açıklayıcıdır. Ne tarihte ne de insan yaşamında bu akış bir bıçakla keser gibi kesilebilir. Bazen hayatımızın bir dönemini unutmak, yaşanmamış saymak, inkar etmek ya da görmezden gelmek isteriz. Ama bir şekilde kendisini açığa vurur. Hatta psikolojinin varlıkla ilgili çalışmaları daha çok bu noktaya odaklanmıştır. Yani çözümlenmeden, anlamadan, öz eleştiri ya da eleştiri temelinde düzeltmeden varlık havuzumuzda biriken bilinçaltımıza işler ve kendisini mutlaka bir şekilde açığa vurur. Bu açıdan kadın kimliğini tarihin sosyolojikleştirilmesi açısından ele aldığımızda astronomik süre olarak tanımlanabilecek evrenin, dünyanın, canlıların, cinslerin, insanın da içinde bulunduğu omurgalı memelilerin, hominidlerin, Homo sapiens'in oluşum süreci dişi canlılarda kadın arasındaki ortaklıklara ışık tutar. Öncelikle kadını tanımlamak ve toplumsal yaşam içindeki rolünü belirlemek doğru yaşam için esastır. Bu yargıyı kadının biyolojik özellikleri ve toplumsal statü açısından belirtmiyoruz. Varlık olarak kadın kavramı önemlidir. Kadın tanımlandığı oranda erkeği tanımlamak da olasılık dahiline girer. Erkekten yola çıkarak kadını ve yaşamı doğru tanımlayamayız. Kadının doğal varlığı daha merkezi bir konumdadır. Biyolojik açıdan da bu böyledir. Kadının doğal varlığının merkezi konumu, kadının enerjisinin akışkanlığı veya form kazanmamış olması gibi özellikler tam da bu türlerin ve cinslerin oluşumu süreciyle bağlantılı açıklanacak bir durumdur.
Cinslerin ilk oluşum süreci açısından belirtirsek, farklı bir cinse ihtiyaç duymadan üreyen canlılar esasta dişil karakterdedir. Çünkü doğadaki canlılara dönük dişil tanımı üremede yavruyu dünyaya getirme, çoğalabilme yeteneğiyle tanımlandığında ilk türlerin dişil olarak tanımlanması yerindedir. Tarihin çok uzun bir döneminde, yani ilk canlıların ortaya çıkışı olarak bilinen 4 milyar yıldan 2 milyar yıla kadar esas çoğalma biçimi eşeysiz temeldedir. Daha sonraki 1,5 milyar yılda da eşeyli çoğalmanın zemini olacak tarzda basit düzeydeki gen değişimleri oluşur. Tarihin uzun dönemi boyunca çoğalma başka bir cins olmadan gelişmekte, yavru annenin kopyası olmaktadır. Anne kız arasında ikizler gibi bir üreme biçimi esastır. Bu eşeysiz üremedir ve mitoz bölünmeyle gerçekleşir. Biyologlar farklı cinse neden ihtiyaç duyulduğu sorusuna evrimsel gelişme, çeşitlenme ve yaşam şansını artırma gibi nedenleri ileri sürerler. Sürekli kendisini kopyalama, herhangi bir nedenden ötürü bir hastalık, sakatlık oluşumu durumunda hastalığın da kopyalanmasına yol açmakta ve türün devamını ve dayanıklılığını tehlikeye atmaktadır. Bu konuya daha sonra cinslerin oluşumunda tekrar değineceğiz. Ancak evrimsel açıdan bakıldığında eril canlı olmadan üreme en eski ve uzun süreli üreme biçimidir. Hala doğada kendi kendine çoğalan üreme, beslenme, koruma yetenekleri dişil anacıl özellikler olarak anlam bulur. Öyleyse tür ve cins olarak birinci doğaya ait özelliklerimizi bu astronomik süre kapsamında değerlendirebiliriz. Fakat insan tanımı ve bilimsel yöntemimizi ortaya koyarken ifade ettiğimiz gibi insanı sadece birinci doğa ile incelemek yeterli bir tanım ortaya çıkarmaz. Süper bir hayvan, konuşan bir hayvan olarak insan tanımı yetersiz olduğu gibi bizi yanlış sonuçlara götürür. İnsanın toplumsallaşmayla kazandığı özellikler nasıl ki onu hayvanlardan ayırıyorsa, kadın kimliğinin toplumsal temeldeki inşası da onu dişi hayvanlardan ayırır. İnsan toplumsallığı grup ya da komünal yaşayan hayvan topluluklarından çok farklı bir gelişime sahiptir. İlk form olarak tanımlanan klan ya da doğal toplum gruplarında kadınların kutsal, yaşamın sırlarını taşıdığına dair inançları olduğunu M.Ö. 40 bine kadar geriye giden Venüs heykellerinden anlıyoruz. Yine M.Ö. 50 bin veya daha öncesi olduğu düşünülen dil devrimi ve kullanılan ilk kelimelerde de kadının toplumsallaşmaktaki rolüne ışık tutar. Kadın yaşam bağlantısını ifade ederken ortaya koyduğumuz semboller de bunu tamamlar. Öyleyse ikinci doğada inşa edilen kadın kimliği pozitif temelde kadının yaşam kaynağı görüldüğü bir karakterdedir ve kadın ve anne kelimelerine dair etimolojik incelemeler de bunu doğrulamaktadır.
Diller. Kurmancî: Kadın, jin, yaşam, jiyan, anne, dayık, ciya min, diya min, mak, doğa, xweza. Soranî: Kadın, afrat, yaşam, giyan, anne, daykam, doğa, siruşt. Zazakî: Kadın, cinî, cenî, yaşam, ciwî, anne, daya, may. Avesta: Kadın, cenî, yaşam, jîwa, anne, matir, danu. Hewremî: Kadın, jênî, yaşam, jîwa, anne, dayana. Sümerce: Kadın, nita, munus, yaşam, ti, anne, ama. Hitit: Kadın, kuvans, astuhina, apia, yaşam, huishi, hila, sarhuvans, anne, Anna. Hurrice: Kadın, asta, asti, anne, mar. Farsi: Kadın, zen, yaşam, zi, zendegimar, anne, madır. Erebî: Kadın, nisa, aymira, hayat, ayş, hayat, anne, um, mama. İbranice: Kadın, işa, yaşam, hayim, anne, em. Etimolojik araştırmalar yaşam, doğum, kadın, doğa kelimeleri arasındaki bağları ortaya koyar. Örneğin Arapçada kadınlar anlamına gelen nisa, insan, ense ve nisvan kelimelerine kökenlik eder. Ense öğretmen, nisvan unutan anlamına gelir. Yine çoğul anlamda kullanılan aymra, yani kadınlar kelimesinin kökü olan M, R kökü imar, ümran, ömür kelimeleri ile ilişkilidir. Anne kelimesinin etimolojisi de oldukça ilginçtir. Kürtçe'de daye, yadê, dayık, ca min, ciya min, diya min kelimelerini incelediğimizde dayık, da, dayk, dayık, maya, ane, ene, ede, yadê. Da eki vermek anlamına gelir. Dayk yani veren anlamına gelir. İna kelimesinin kökeni Tanrıça İnanna ve Anahita'ya dayanır. Türkçe'de kullanılan anne kelimesi de Hitit ve Sümerce'den alınmıştır. Kürtçe'de birçok lehçede ane, ene, ana, ede, yadê kelimeleri Aryen dilinden gelir. Sümerce anneye ama denir. Hitit dilinde Anna, Luvi dilinde Anni, Likya dilinde ise Eni denir. Bu kelimelerin kökü A harfine kadar gider. Bu da Sümerce'den gelir ve Sümer dilinde A su demektir. Emmek, emzirmek, vermek anlamına gelen bir kökten türeyen dayık kelimesi birçok Avrupa diline de buradan geçer. Ca, ci, yer, yan, yerleşmek. Cihan, yerleşilen yer, yani dünya.
G, Z, J, C aynı seslerdir. Aynı sesin evrimidir. Za, zayin aynı köktendir. Kürtçe'de jin ve za ikisi de aynıdır. Yunanca'da da aynen böyledir. Yunanca kadın gini, toprak gi, n sesiyle genişleme, gn hem kadın hem doğumdur. Yunanca genno, doğmak, genos, soy, ginos, tanımak ve Kürtçe'de de nas, tanıma, naskırın kelimelerine varırız. Arapçada um, kök ve kaynak bildirir. Birçok dilde de kaynağa, esas sebebe işaret edildiğinde yine ana kelimesinden bahsedilir. Birçok dilde kullanılan mama, mam, mother için de benzer bir değerlendirme yapmak mümkündür. Ma, Kapadokya'nın tanrıçasıdır. Anne ve yemek arasındaki bağlantıda annenin ilk yemek kaynağımız olan sütüne vurgu yapar. Zaten birçok tanrıça heykelinin ortak özelliklerinden biri de memelerini süt verir tarzda sıkarken tasvir edilmeleridir. Tanrı Ana'nın adı da Tanrı Analığı gösteren bir işarettir. Tanrı anaların, tanrıçaların evrensel adı Ma, onun niteliğini taşır. Ma sözcüğü Sanskritçe'de bilmek, yapmak, ölçmek anlamlarına gelir ki bu da Ma adının Tanrı Ana'ya doğumundan verilmediğini, kendini yararlı bir buluşla, bir çalışmayla kanıtladıktan sonra verildiğini göstermektedir. Tanrı anaların yetki alanlarını, kimliklerini, yaşam ölçülerini gösteren bir işarettir. Bunların özetidir. Hint-Aryen dillerindeki gök cisimleriyle ilgili en eski sözcük ay anlamına gelen sözcüktür. M, Sanskritçe'de mami, ölçüyorum eyleminin köküdür. Ay yüzeysel ölçüm aracıdır. Hint-Avrupa dillerinde ayla ilgili her terim bu kökten türemiştir. Ma ile başlayan ya da içinde ma bulunan birçok şehir ana tanrıçaya adanmıştır. Amasya, Maraş bunlardandır. Kadın bedeninin erkekten farklılıklarını ifade eden doğum yapabilme, süt verebilme, memelerinin büyüklüğü, aylık kanama, doğa ve bereketle bağlantılı sayılarak kutsanmıştır. Yüzleri belirgin olmayan ancak karnı, kalçaları, memeleri oldukça büyük ebatlarda abartılı betimlenen eski çağ tanrıça heykellerinde bu izleri görürüz. İlk tabusal kurallara bakıldığında kadınların cinsellik ve kadın erkek ilişkilerinin düzenlenişinde de belirleyici olduğu görülür. Kadınların kendi bedenlerini tanıma ve kontrol etme düzeyinin gelişkin olduğu söylenebilir. Avcı göçebe topluluklarda doğum kontrolünü sağlayacak önlemlerin bilindiği görülmüştür. Çoğunlukla kadınların çocuk ve ev işleriyle sürekli ilgilendiği için kültürü geliştiremediği teorisinin aksine klan topluluklarında işlerin dayanışmayla yapıldığı düşünülmektedir. Yani bir anne diğer annelerin çocuklarına bakar, onları emzirebilir, yaşlılar çocuklarla ilgilenir. Bu açıdan bir çocuğun ve evin tüm ihtiyaçlarının kadının omuzunda olması gibi bir durum söz konusu değildir.
Üstelik mekanlar, işler de günümüzdeki kadar angaryayı içermez. Neolitik çağda ya da hemen öncesindeki dönemde tanrıça heykellerinin memelerini sıkar vaziyette gösterilmesi bunun bereket artırıcı bir ritüel olduğuna işaret eder. Yaresanlarda anne sütü en büyük yemindir. Şire dayık, biske dayık yani annenin saçı ve sütü üzerine yemin ederim denilmektedir. Aynı sütü emmiş olmak, aynı karından geliyor olmak ilk toplumsal bağları şekillendirir. Öcalan bu nedenle klanı ilk aile olarak tanımlar. Bu aile babanın olmadığı dayı, teyze, çocuk ve anneden meydana gelir. Kürtçedeki aşir, aşiret yani aynı sütten süt ortaklığı olanlar, Arapçadaki ümmet, millet, aynı anneden anlamına gelen sözcükleri bu bağlantıyı ortaya koyar. Babanın soyundan, kanından gelmek değil, aynı anneden gelmek, aynı sütü içmek belirleyicidir. Sütün helal edilmemesi en büyük lanetlemedir. Erkek egemenliğinin gelişimine rağmen anneye saygısızlık Sümer ve Akad kanunlarında da ağır cezalandırmalara yol açar. Analık hukuku toplum içindeki bağlarda sorun çözme, cezalandırma gibi mekanizmalarda belirleyicidir. Kürtlerde hala bir kavga olduğunda kadının başörtüsünü yere atmasıyla o kavganın sona ermesi gerektiği bu geleneklerle bağlantılıdır. Araplarda bir toplumsal sorun olduğunda kadın kanaat önderi kişinin kefiyesine bir düğüm atar ve bu o sorun çözülmeden cemaatin dağılmayacağı anlamına gelir. Öcalan'ın bitmemiş yaşam akıntısı, kadınla doğa arasındaki nazik bağ olarak tanımladığı adet kanaması hem ayın döngüsü hem de çiçek açmakla ilgili bir kavramlaştırmaya kavuşur. Bedendeki bu değişim kutsanır ve genç kadına cinsellik, yaşam, kendi toplumunun kültürüne dair sırlar verilir. Araplarda annelerin kızları ilk kez adet gördüğünde tilli çekerek bunu kutladıkları ifade edilir. Fas, Sri Lanka ve Güney Afrika'da da kutlamalar yapılır. Japonya'da ilk kez adet görüldüğünde özel bir pirinç pilavı yapılır. Aborjinlerde ise anne kızına bir çadır inşa eder ve ilk adetin ardından çadır yakılır. Gana'da ilk adet döneminde kaynamış tam bir yumurtayı yutması istenir. Latin Amerika yerlileri ise adet gören genç kadını 3 ay süren bir eğitime tabi tutarlar. Adet kanı bazı yörelerde tarlanın bereketini artırmada kullanılır. Döllenmeyen yumurtanın atılımı ve onunla birlikte rahim iç duvarlarının yenilenmesi hormonal dengede de değişime yol açar. Adet öncesi, adet dönemi ve sonrasında da bu hormonal değişim duygu ve ruh hali yansımaları olur. Daha duyarlı ve hassas olunan bu dönem kimi topluluklarda kadınların daha iyi kahinlik yaptığı dönem olarak görülür. Bu nedenle adet olmuş kadınlar bir kulübeye yerleşir ve onu ziyarete gidenlere öngörülerini ve kehanetlerini anlatır. Bütün bunlardan çıkarsayabileceğimiz sonuçlar yaşam anlamlandırılmaya çalışıldığında ilk nedenin dişil olduğu düşünülmüş, her şeyin kaynağı ana kadın giderek toplumsallaşmanın gelişimiyle binlerce isim kazanmış ve tanrıça olarak kutsanmıştır.
Üreme, beslenme ve doğayla benzer özelliklerle başlayan bu durum, savunma, adalet, barış, şehrin koruyucusu, aşk kavramlarıyla toplumsal alandaki etkinlikle pekiştirilmiştir. Örneklerde de görüldüğü üzere şehirlerin isimlerinin kökenlerini araştırdığınızda büyük oranda tanrıça tapımını ifade eden ma, ama, ada gibi bir sözcükten türediklerini görürüz. Çünkü insanlığın ilk ve bugüne kadar da doğayla uyumlu yerleşim alanları olan köyler kadın mekanlarıdır. Kadınların ve çocukların yaşamını kolaylaştıracak, savunma ve barınmayı sağlayacak şekilde yapılmışlardır. İlk köylerin estetik figürlerinde de kadın bedeninin kutsal görülmesinin ifadesi olan şekiller kullanılmıştır. Öcalan bu nedenle Tanrıçalığa Neolitik devrimi başarmış kadın, özel gücü örgütleyenler belirlemelerini kullanır. Kimlikleri, isimleri atfedilen mitolojik anlatılardan tanrıçaların öncelikle evren ve dünyanın oluşumunu sağlayan ana olarak düşünüldüğünü gösterir. Bu sudur. Bu açıdan su için kullanılan ab, ma, mai aynı zamanda kadınla ilişkili kavramlardır. Sümerce'deki a su anlamına gelir. Ama bu aynı zamanda döl, gebe kalma ve doğuruş anlamını da ifade eder. Mezopotamya kabartmalarında örneğin simgesel balık ve su resimleri verimliliğin, doğurganlığın amblemidir. Daha sonra bu kozmik sudan gök ve yer yaratılır. Güneş, ay ve yıldız tanrıçada sembolize edilir. Dünya, yer, toprak yine tanrıçada sembolize edilir. Toprak ana sözü ta bu döneme kadar eskiye dayanır. Topraktan yeşeren bitkiler, ağaçlar, ormanlar, hayvanlar tanrıçaya ait görülür. Tanrıça yaşamın, ölümün ve kaderin belirleyicisi sıfatlarına sahiptir. Cinselliğin, üremenin, bereketin, doğurganlığın, sağlığın koruyucusu haline gelir. Tarıma geçişle birlikte tahılın, mısırın, buğdayın, evcilleştirilmiş hayvanların koruyucusu özelliğini kazanır. Kader ipliklerini teşhisinde ve tevninde örer. Hayatı açıklama, anlamlandırma biçimleri ile toplumsal yaşamı sürdürmede kullanılan teknolojiler arasında da bağ kurulduğunu görürüz. Koyunun evcilleştirilmesi konusundaki en eski mekanlardan biri M.Ö. 7500 civarı Amed Çayönü'dür. İp ve yün eğirme de bununla yakın bir dönemde geliştirilir. Elde çevrilerek daha sonra tahta aracılığıyla taş ve çömleklerden yapılmış teşhi başlıklarıyla ilk kumaş dokumaları yapılmaya başlanmıştır. En eski dokunmuş kumaş örneklerine M.Ö. 6000 yıllarında rastlanmıştır. Eski Cermen dillerinde kaderi ifade eden kelimelerden birisi Hint-Avrupa dillerindeki uert yani dönmek fiilinden gelir. Bu nedenden dolayı eski yüksek Almanca wirt, wirtel ve Hollandaca worvelen yani dönmek kelimelerini bilebiliyoruz. Büyük tanrıçaların ayın güçlerini içine aldığı kültürlerde toprağın ve bitkilerin insanların kaderini ören kirmen ve örekenin, tanrıçaların birçok sıfatların bir vasfı daha olduğunu söylemeye gerek yoktur. Truva'da bulunan M.Ö. 2000-1500 tarihli elinde kirmen tutan tanrıça heykeli buna bir örnektir.
Bu ikonografik figür doğuda oldukça yaygındır. Elinde bir öreke bulunan Hititlerin büyük tanrıçası İştar, Suriye tanrıçası Atargatis, Kıbrıslı ilkel tanrıça Efes tanrıçası bunlara örnektir. Hayat ipi, kader, uzun veya kısa zamanın bir dönemidir. Sonuç olarak büyük tanrıçalar zamanın iradelerine göre oluşturdukları kaderlerin hanımefendileri olmuşlardır. Öğütme taşlarından destara, tekerlek ve çömleğe, oradan günümüzün makine teknolojilerine zemin hazırlanmıştır. Un ve ekmek yapımının bir kadın mesleği olarak görülmesine paralel biçimde tanrıçalar da artık tahıl ve ekmek tanrıçalarına dönüşür. Eski çağ kadın mezarlarında kadınların günlük yaşamda kullandıkları bu aletlerle gömüldükleri görülmüştür. Bu konuda ilginç bir örneğe Jineoloji Akademisi olarak Afrin'de yaptığımız araştırmada rastladık. Afrin'in Cindirese nahiyesinde ismine dair bir anne bu ismin bahsedildiği gibi bir Helen komutanın ismi olan Jandarius'tan değil, esasta Jindirese yani kadınlar örüyor sözünden geldiğini söylemişti. O bölgede geçmişte kadınların teşhileriyle gömüldüğünü anlatanlar olmuştu. Yine ilginç bir örneğe de Şengal'de yaptığımız araştırmada rastladık. Ezidilerin tanrıçalarından biri olan Stia Es, ekmek ve tandırların tanrıçası olarak biliniyor. Kadınlara ekmek pişirmeyi onun öğrettiği söylenir. Laleş'te de özel bir yeri vardır ve ekmek oraya konur. Onun adına söylenen bir kabul de vardır. Tandır şekilleri de kadın bedenini andırmaktadır. Bu örneklerde de yansıdığı gibi somut toplumsal yaşamdaki işler, etkinliklerle inanç arasındaki bağlantı görülmektedir. Tanrıça inancının kadın eksenli yaşamla bağını bu örnekler de ortaya koymaktadır. Bazı kesimler bu kültürde tanrıçaların varlığının orada kadının etkin olması anlamına gelemeyeceğini söylemektedir. Erkek egemenliğinin hakim olduğu alanlarda bu doğrudur. Yani tanrıçanın ismi vardır ama bir erkek sistemine hizmet eder. Örneğin Akdeniz ülkelerinde Meryem Ana heykelleri ve inancı olmakla birlikte kadınlara dönük en fazla şiddet ve kırımın bu alanlarda gerçekleştiği ileri sürülerek şu sorular sorulmaktadır. Neolitik döneme ait heykeller gerçekten kadın eksenli bir yaşamın olduğuna kanıt olabilir mi? Bu soruyu şöyle yanıtlayabiliriz. Bu bölgeler zorla Hristiyanlaştırılmadan önce ana tanrıça kültürü ve inancının yaşandığı bölgelerdi. Hristiyanlık zorla kabul ettirildiğinden ana tanrıça inancını Meryem Ana'ya uyarlayarak sürdürmüşlerdir. Bu toplulukları Hristiyanlaştırmak din değişimi ve ataerkil değerlerin iç içe inşasıyla gerçekleştirilmiştir. Burada kadınlara dönük şiddeti o bölgenin tarihi yaşadığı sömürgecilikle nasıl bir dönüşüm yaşadığı temelinde çözümlemek gerekir.
Neolitik dönemde zirveleşen ve birçok alana yayılan tanrıça kültürü, kadının yaşamdaki etkinliğiyle birebir bağlantılı inanç ve düşünce sistemidir. Bu açıdan tanrıçalık sadece tapılıp ibadet etmek anlamına gelmez. Aynı zamanda yaşamda belirleyici, etkili olmayı ve yetkinliği ifade eder. Düşüncede yetkin, yaptığı işte yetkin, sosyal ilişkilerde yetkin, öncülükte, fedakarlıkta, sorumlulukta yetkin ve benzeri daha da çoğaltmak mümkündür. Anlamlı yaşamı temsil eden, ona göre yaşayan tanrıçalaşmış olur. Fizyolojik yapısı kadar kadının toplumsallaşmadaki rolü de kadın kimliğinin yaşam, doğa, toplumsallık, evrenle ortaklaştığı ilk tabakayı oluşturur. Burada kadın hiyerarşisi hakimiyet ve sınıflaşmaya yol açmayan bir özneleşme yaşamıştır. Analık emeğine dayalı ekonomi, analık hukukuna dayalı toplumsal düzen, doğayla ekolojik dengede ilişki, insanlarla empatik, barışçıl ilişkiler, kadın doğasının yaşama ve topluma yansıma biçimidir. Bu bakımdan kadının kendine has fizyolojik, duygusal, düşünsel özelliklerinin kusurlu olması ya da ezilmesinin gerekçesi yapılmadığı uzun bir dönem yaşanmıştır. Milattan önce 6000'e denk gelen Tilhalaf bu uygarlığın zirvesidir. Kadın etrafında yaşamın ortağı, tamamlayıcısı erkek karakteri ise tanrıçanın oğlu, sevgilisi rolünde ortaya çıkar. Burada da yine doğa döngüleri, üreme, erkeğin toplumdaki işlevi ile bereket arasında bağ kurulmuştur. Toprak ana, onu sulayan yağmur tanrısı, inek ve onu dölleyen boğa, yanan ocak ve ateşin kaynağı şimşek, kutsal evliliğin tezahürleridir. Yağmur, şimşek ve boğa bereketi sağlayan figürlerdir. Boğa muhtemelen evcilleştirilmesiyle birlikte Neolitik dönemde tanrıçanın sembollerinden biridir. Çatalhöyük'te tanrıçayla birlikte resmedilmiştir. Min, Baal, Teşup, Haddad, Enlil, Zeus hepsi de fırtına, rüzgar, şimşek ve boğa ile sembolize edilir. Tanrıçanın kocası başlangıçta kendi başına bir güç kaynağı değildir. O daha çok bereketin aracı gibi bir rolün sahibidir. Asıl bereket kaynağı hala tanrıçadır. Büyük tanrıçaların kocaları olan diğer gök gürlemesi ile ilgili boğa tanrılara tapınmalarına esas olan şey onların göksel özelliği olmayıp verim artırıcı ve bereketlendirici imkanıdır. Onların kutsallığı büyük yer ana ile kutsal evliliğinden dolayıdır. Onların göksel özelliği hayat getirici işlevlerinin değeri olarak kabul edilir. Gök esas olarak şimşeğin gürlediği, bulutların toplandığı, toprağın verimliliğinin tayin edildiği yerdir. Bu bağlantıyı Öcalan'ın Tanrıçanın yardımcıları diye adlandırdığı çoban ve çiftçi tanrılarda da görürüz. Bereketin kaynağı Tanrıçanın lütfunu almak, onunla evlenmek esasta tarımın ya da hayvancılığın bereketini simgeler. Ana tanrıçanın yanında oğul ve koca rolü toplumsal iş bölümüyle bağlantılı kurgulardır. Uzun bir dönem etkili olan bu inanç ve kültürde tamamlayıcı denge ilişkisi esastır. Yan yana yapılmış tanrı tanrıça heykelleri, tanrıçanın kucağındaki oğul tanrı ve kutsal evlilik denilen ritüeller bu dönemin izlerini taşır.
Ondan sonraki süreç ise erkek karşı devriminin kadın kavramından varlığına, fizyolojisinden duygu ve düşüncelerine kadar her şeyi dönüştürmesi sürecidir.